Bir dört yol ağzında durduk. Geçin geçin. Geç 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 geç, sen de geç. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi nereye gidiyoruz? Silyon diye tarihi bir bölgeye gideceğiz. Şurada bakın levhaları var. Herkes oraya gidiyor. Şu tepeyi görüyor musunuz? Şu tepe bildiğiniz tarihi kale gibi yerler var arkadaşlar. Şimdi biz de gidelim o kaleye, o tarihi yerlere gezelim ve görelim bakalım nasıl bir yermiş. Arkadaşlar şimdi Silyon diye tarihi bir yere geldik. Tabii ki de size tarihini anlatamayacağım çünkü ben de bilmiyorum. Biz normalde böyle köylere geziyoruz. Köylerdeki güzellikleri gösteriyoruz. Burada da böyle bir yere denk geldik. Muhteşem görünüyor ya. Şu kalelere bakar mısınız? Zamanında burada büyük depremler olmuş tabii ki. Büyük depremler olunca bu kaleler yıkılmış. Bakın şurada da yıkılmasın diye demirle tarihi korumaya çalışmışlar. Arkadaşlar şimdi bu geldiğimiz Silyon'la ilgili biraz bilgi vermek istersek şöyle söyleyebiliriz. Burası Antalya'nın Serik ilçesine bağlı tarihi bir bölge. Serik'e on beş kilometre uzaklıkta. Antik bir kentmiş burası arkadaşlar. Roma döneminden kalmaymış burası arkadaşlar. Zaten burada resmini de koymuşlar. Bayağı bir geniş alanda yer alıyor bunlar. Hadi gel şöyle bir dolaşalım. Çok fazla uzağa da gitmemize gerek yok. Arkadaşlar şurası aynı şöyleymiş normalde. Zamanında tabi yıkılmış. Şuraya da gidelim. Bura bayağı genişmiş ama ha. Değil mi?
Bizim gittiğimiz yer gibi.
Vay. Şuraya bak.
Süper ya. Hamammış burası. Roma hamamı. Bak eskiden şöyleymiş. Şimdi böyle zavallı. Şöyle okuyabilirsiniz. Hmm. Vay be.
Tutsana beni.
Ya oradan değil, diğer taraftan gelin.
Biz gelemiyoruz ya.
Orada eşek arısı var.
Hangi?
Sağ solunuzdaki.
Bu mu? Taşlar, taşlardan. Gelin çocuklar.
Orada orada arı var arı.
Buradan, buradan. Buradan.
Hadi gelin.
Orada.
Çok güzel bir yaşammış burası.
Tarihi.
Yıkılmış tarihi ham ah, hamam yermiş burası.
Nerede yıkanıyorlardı?
Bak şöyle.
Bu hamamın giriş kapısı.
Eskiler nasıl nasıl yaşamışsa.
Nasıl duruyor hala ya?
Maşallah. Vallahi ya.
Var ya. Şöyle bir düşse.
Ama sağlam yapılmış işte. Hiç yıkılmıyor.
Şimdiye kadar nasıl durmuş böyle? Şu yapılara bir bakar mısınız? Harika değil mi ya? Şuraya bakın. Zamanında burası nasılmış acaba? Bakın. Ne vardı acaba burada? Ya çöktü ya deprem oldu, böyle oldu. Yani altta kalmış resmen. Ama böyle olacağını zannetmiyorum. Burada muhtemelen bir şeyler vardı kesin. Arkadaşlar, burası dediğimiz gibi Serik tarafında, Serik ilçesinde, Serik'e on beş kilometre uzaklıkta büyük bir antik kent. Silyon Antik Kenti. Buraya arkadaşlar ücretsiz girebiliyorsunuz, gezebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Herhangi bir ücret yok. Kaleler tabi yıkılmış, darmadağın olmuş.
Baba hadi gidelim.
Bayağı bir büyük, geniş bir yer. Büyük, geniş bir yer olduğu için bayağı bir yürümeniz gerekiyor. Gezmeniz için, her yeri gezmeniz için. Ama burada şöyle bir güzellik yapmışlar. Çoğu yere ne olduğunu yazmışlar, asmışlar böyle anlatarak. Hem yabancı dil hem Türkçe olarak anlatmışlar. O çok hoşuma gitti. Ne işe yaradığını, yani eskiden ne olarak kullanıldığını oradan görebiliyoruz ve yazıyla anlatmışlar arkadaşlar.
Baban kayboldu vallahi billahi. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi burada gez gez bitmez. Gel canım, tut elimi. Duygu. Dur şu elimi tut. Heh. Biz anne kızı yavaş yavaş gidiyoruz. Değil mi canım?
Burada bir tane küp bulduğunu düşünsene. Allah. Küp dediğim ne biliyor musunuz? İçi altın dolu bir küp. Ya da herhangi bir heykel de olabilir. Burada bir tane heykel bulsam, küp, bir küp bulsam, bir heykel bulsam, yemin ederim köşe oluruz. Ama zannetmiyorum çünkü bulsan da burada onu ne yapacaksın ki? Kime verebileceksin? Değil mi? Bizde maalesef öyle bir durum olmuyor. O yüzden gerek yok. Şu an güvenlik kulübesine girdim. Askerlerin beklediği kulübe.
Gitmeyin babamın yanına. Orada arılar var.
Tamam gel böyle gidelim.
Arı.
Ya yürü, ne arası?
Ya yürü ya.
Gel buradan buradan.
Anne orada arılar var. Gitmeyin.
Aa! Bak bak bak. Şşt! Süper su geliyor şurada. Yemin ederim var ya. Ne güzel işte. Ta o zamanlardan da su geliyormuş. Şimdi de su geliyor. Arkadaşlar yemin ederim süper yerler ya.
Aa baba.
Eskiden de bak buradan su geliyormuş. Şimdi de geliyor.
Baba.
Atlama, suyun içine girme.
Baba bir şey diyeceğim.
İçiliyor tabi.
Duygum nasılsın?
İyiyim. İyiyim.
Çok şeker duruyorsun. Montun da çok güzel. Vallahi bakayım. Bayıldım. Yiğitan nasılsın oğlum?
İyiyim.
Arkadaşlar bin dört yüz elli bir bin dört yüz seksen bir zamanında Osmanlı zamanına geçmiş burası. Şurada gördüğünüz gibi. Yani tam olarak bilinmiyor ama Fatih Sultan Mehmet'in yaptığını düşünülüyor. Şuradaki mescidi. Şurada bir mescit var. Fatih Sultan Mehmet zamanında yapılmış. Osmanlı zamanına zamanında buralar fethedildiğinde Fatih Sultan Mehmet buraları tekrar yapmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Böyle kaleler, böyle yerler hep böyle yüksek yerlere yapılıyor ve her şey ayaklarının altında oluyor. Herkes burada ne olduğunu, ne bittiğini, kimin geldiğini, kimin gittiğini görebiliyor arkadaşlar. O yüzden böyle yerler hep yükseklere yapılmış. Tarihi yerler hep yükseklere yapılmış. Canım buraya var ya, şurayı Fatih Sultan Mehmet fethetmiş buraları. bin dört yüz elli bir yılında. Şuraya mescit, bak şuraya, şuraya Fatih Sultan Mehmet yaptırmış mescit olarak.
Almış, almış yani.
Buraları fethetmiş işte zamanında.
Buralara kadar gelmişler ya.
Tabii canım.
Hayır, savaş olup Fatih Sultan Mehmet kazanıyor.
Savaş olup bin dört yüz elli bir yılında Fatih Sultan Mehmet Romalılarla savaşıp buraları fethetmiş, anladın mı?
Bura, Allah razı olsun.
Yıkmışlar, parçalamışlar ortalığı. Tabii bunu insanlar yıkmıyor. Böyle zamanında depremler oluyor. Büyük depremler geçtiği için buralar tabii yıkılıyor arkadaşlar, yıkılıyor. Paramparça oluyor ortalık.
Şimdi daha yeni büyük bir felaket yaşadık. Büyük bir deprem yaşadık. on on iki tane il paramparça oldu. Hepimiz tabii ki de çok üzüldük. İşte zamanında da buralarda böyle büyük depremler olmuş ve her yer yıkılmış gitmiş. Hayat böyle geçiyor arkadaşlar. Burada küçük küçük keçiler var, çebişler var. Ne güzel otlanıyorlar burada bakın. Aa, inek de var. Kocaman kocaman. Afiyet olsun. Ye ye ye.
Afiyet olsun ya bana da.
Aferin sana, ye.
Tek kokulu oyun.
Çok güzel yerde otlanıyorlar. Şurada da kocaman bir inek var. Orada orada otlanıyor. Şurada koyun var. O da orada otlanıyor. Ayağa takılmış. Yardım edeyim mi? Tamam, kolay gelsin. Bu ne ağacı böyle ya? Yemiş mi? He. Bak bu çebişler bu keçinin herhalde. Hadi gel. Otlanıyorlar, rahatsız etmeyelim hadi.
Şu kişi de bağlı kalmış.
Bu anneleri bak, anneleri bu. O anneleri, orada küçük keçi var. Bu ikisi de siyah siyah, bak otlanıyorlar.
Annesi orada bağlı kalmış.
Ama teyze bağlıyor sağa sola kaçmasın diye. Hadi gel gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi Sillon'a gelmiştik. Şimdi Sillon'dan geri gidiyoruz. Yani bugünkü
Hayır baba.
gezdiğimiz köyümüzde bu kadar. Yapacak bir şey yok. Böyle her gittiğimiz yerleri size gösterecektik zaten. Gösteriyoruz elimizden geldiğince. Neyse. Şimdi Sillon'dan çıkıyoruz.
Şimdilik bu kadar.
Buradan başka bir köye inşallah tekrar gidiyoruz. Şimdilik hoşça kalın.
Sağlıcakla kalın.
Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Bay bay.